Kalmadı bağımda. Bülbül gibi koymayasın ahuzarda. Gözlerim yollarda, bedenim darda. Bülbül gibi koymayasın ahuzarda. Bozuldu gül bağım, bülbüller ötmez. Çatıya baykuşlar tünemiş, gitmez. Sinemdeki, sinemdeki özlem, hasretim bitmez. Bülbül gibi koymayasın ahuzarda. Nurten der ki, dünyada gülmedim. Ömrüm geldi, beyhude geçti bilmedim. Yüreğimde feryat figan dinmedim. Bülbül gibi koymayasın ahuzarda. Bülbül gibi koymayasın ahuzarda.